Hayatını kaybeden eski C H P Genel Başkanı Deniz Baykal, Ahmet Hamdi Akseki Camii'ndeki cenaze namazının ardından devlet mezarlığında toprağa verildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Başkanı Deniz Baykal için parti genel merkezinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören düzenlendi. Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Baykal'ın naaşı defnedilmek için devlet mezarlığına getirildi. Baykal'ın naaşı eski Çankaya Belediye Başkan Yardımcısı İsa Varlı'nın okuduğu dualar ve okunan Kur'an-ı Kerim ile birlikte toprağa verildi.
بكم لئن لم تنتهوا قوما مسرفون إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت من السماء.
Gel. Fotoğraf çekeceğim, gel. Gel İlhan gel.